Bir pano yapmış arkadaşlar. İlginç bir panodur. Şimdi bu panodan zaman zaman sizlere bazı bilgiler aktaracağız efendim. Şimdi burada bu panoda en son e, Ekrem İmamoğlu'nun Meral Akşener'le bir abla kardeş e, söyleminden sonra bu tarafa geldiğimizde Ekrem İmamoğlu'yla Kemal Kılıçdaroğlu arasında bir baba oğul restleşmesi de gördük. Nitekim Kemal Bey bir parti başka bir partinin iç işlerine karışmamalı diyerek Meral Akşener'e bir gönderme yaptı. Meral Akşener ise efendim onun arkasında seksen beş milyon var, bu şarkı burada bitmeyecek dedi ve aynı zamanda da e, ahmaklar diyerek karşı tarafı suçladı. Şimdi bütün bu yaşananların ardından o resmi de alabilirsek eğer bir yemekte buluştu iki lider. Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener. İşte bu fotoğraf çok konuşuldu, çok tartışıldı. Özellikle altılı masada bir tartışma konusu daha çıktı. Nitekim Altılı Masa'nın ortaklarından Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu bu masaya atıfta bulunarak altılı masayı bizler kurduk, onu hep beraber yürütmeliyiz dedi. Yani bizsiz siz ne yemeği yiyorsunuz demeye getirdi. Oysa bu yemeğin ayrıntısına baktığımız zaman yemek teklifi, buluşma teklifi Kemal Kılıçdaroğlu tarafından geldi. Ve Kemal Bey acaba Meral Hanım'a bu yemekte ne dedi? İkilinin yüzlerine yansıyan bir gerginlikten bahsedildi bugün. Ee, o iki liderin de yüzündeki gerginlik kameralara bu şekilde yansıdı. Ve bugün sosyal medya iki liderin bu gerginliğini de çok konuştu, çok tartıştı. Peki masada ne konuştular? Şimdi kulislerden yansıyanlar var sırada.
Gücü nereden alıyor? Gücü bir kişiden değil. on altı milyon İstanbullu'dan alıyor.
Sadece on altı milyon İstanbulluyla bırakırsanız işi, o çerçevenin içine koyarsanız biter.
Medya aracılığıyla atıştılar. Bu atışmanın gölgesinde bir araya geldiler. Saraçhane krizini rafa kaldırdılar.
Ben böyle bir ahmaklık hiç görmedim.
Gözler Kemal Kılıçdaroğlu'yla Meral Akşener görüşmesindeydi. Buluşma Kılıçdaroğlu'nun talebiyle Ankara Ahlatlıbel'de yapıldı. Görüntü alınmasına izin verilmedi. Sadece bir fotoğraf karesi paylaşıldı. Ekrem İmamoğlu'na verilen ceza sonrası Saraçhane'deki kutlamayı andıran görüntüler masaya yatırıldı. Karşılıklı açıklamalarla gerilen ilişkiler değerlendirildi.
E başka bazı ahmaklar da buna inandı. Ha ha ha. Birileri rol yaptı, birileri inandı.
Ancak kriz çözülemedi. Kılıçdaroğlu ve Akşener İmamoğlu krizini soğumaya bıraktı.
Ekrem Bey Büyükşehir Belediye Başkanı olarak İstanbullulara hizmet etmeye devam ediyor.
Zaten kimse izin alma bir e, mecburiyetim yok. Böyle bir şey söyleyene de çok fena çarparım yani.
Zor günler geçiren altılı masada gözler beş Ocak'ta yapılacak toplantıya çevrildi.
Tabii bu fotoğrafa hem siyaset hem de efendim e, altılı masadan birçok yorum geliyor. Sosyal medyada da çok konuşuldu. Örneğin o yorumlardan en çok e, etkileşim alanlardan birisi AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan'ın e, tweetiydi. Altı falan değil, bu fotoğraf adayı kimin belirleyeceğini söylemiyor mu diyor. Sadece C H P'nin aparatı olmaktan, yüzde elli artı bir için sabredilen kişiler olmaktan mahcup olmuyor musunuz diye sordu Bülent Turan. Siyasi hatıranızı geçtim, seçmeninize mahcup olmuyor musunuz dedi Bülent Turan bu paylaşımında. Nitekim iki liderin aynı masada bir araya gelip altılı masadaki diğer isimlerin görmezden gelinmesi tabii sosyal medyanın da bugün tartışma konusuydu. Tabii e, bu konuda ilginç bazı detaylar da var. Meral Akşener'in bu görüşmeden sonra herhangi bir açıklama yapmadan alandan ayrılması yine kafalarda soru işaretlerine neden oldu. Ve aynı zamanda e, İYİ Partililer konuyla ilgili şu anda ne konuşulduğu konusunda bir fikrimiz yok demekle yetindi. Tabii masada bir kriz havası olduğu da söylendi. Ee, altılı masayı hep beraber kurduk. İki liderin bu masayı dağıtma hakları yok diyen Ahmet Davutoğlu yeni bir tartışmanın da e, fitilini ateşledi. Nitekim tek aday değil, birden fazla aday gösterebiliriz diyerek bir çıkış yaptı. Bunu da yine bugün beşinci günde konuklarımızla birlikte konuşacağız, masaya yatıracağız. Ee, C H P yakınıyla bilinen Enver Aysever e, masa fiili olarak dağıldı dedi ve Kılıçdaroğlu'nun başkasını aday yapıp eve emekliliğim, elime, emekliliğime gideceğime kendim aday olurum e, şey, seçeneğini seçtiğini söyledi. Aynı zamanda Meral Akşener'in Mansur Yavaş'tan da pek hoşlanmadığının altını çizdi. Altılı masa e, gündemi de böyleydi.